Merhaba sevgili gençler, yüz otuz ikinci sayfaya geldik beraber. Matematik kitabımızın on dokuzuncu problem sevgili arkadaşlar. iki yüz elli öğrenci var. Teleferikle bu öğrenciler en fazla on bir kişi taşıyabilen bir teleferik var. Bu öğrenciler taşınıyor ve dağa çıkarılıyor. En az kaç sefer yapmalı ki öğrencilerin tamamını taşısın diyor bu teleferik. Tabii ki ben bu sorunun çözümünü yapacağım. Siz de bir kelime dahi olsa bir yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de videomu beğenmeniz benim için yeter, <clears throat> yeterli olacaktır. Beraber çözelim. Şimdi çözüm. iki yüz elli bölü on bir. Çünkü on bir kişi taşıyabiliyor ve iki yüz elli kişi. Bakalım kaç defada taşınıyor? on bir kişiyi yirmi iki defa götürürse geriye sekiz, yani iki yüz kırk iki öğrenci taşıyor on bir defada. yirmi iki defada pardon. sekiz öğrenci kalıyor. E bu sekiz öğrenci için de bu teleferik bir defa dönmek zorunda. Ay sekiz kişiyi orada bırakacak değiller ya. Evet, yirmi iki defa gidip geliyor ve geriye sekiz öğrenci kalıyor. E o sekiz öğrenci için de bir sefer daha dönecek teleferik. O halde toplam ne olacak? yirmi üç sefer yapacak. Yani problemin çözümü iki yüz elli bölü on bir eşittir yirmi iki arkadaşlar. E yirmi ikiyi de on bir ile çarparsan iki yüz kırk iki eder. iki yüz kırk iki geriye kaç kişi kalıyor? sekiz kişi kalıyor. O sekiz kişi içinde bir defa dönecek. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. yirmi iki çarpı on bir yaparsınız. iki yüz kırk iki öğretmeniniz bunu nerede buldun derse iki yüz kırk iki, iki yüz elli bölü, e, eksi iki yüz kırk iki, sekiz kişi kalır. E hocam sekiz kişiyi de işte bu şekilde getirdik der. İsterseniz şuraya yapayım arkadaşlar ya, kafanız sarmadıysam. E, yirmi iki ne dedik çarpı on bir eşittir iki yüz kırk iki. E, iki yüz kırk iki ondan geriye kaç kişiydi toplam arkadaşlar? iki yüz elli kişiydi değil mi? iki yüz elli eksi iki yüz kırk iki şöyle çıkardığımız zaman şöyle çıkarma işlemi yapalım. Geriye ne kalır? Kalan sekiz olur sevgili gençler. Evet, sekiz kişi kalır. Bu şekilde yaparsanız e, o sekiz kişi içinde bir defa dönmek zorundadır teleferik. Geçelim yirminci problemimize. Like attınız, yorum da yazdınız. Tamam, burada ekmek var. Bir fırıncı bir saatte seksen tane ekmek üretebiliyor. Ekmek fırını kaçıncı saatte dokuz bin altı yüz kırk iki ekmeği üretmiş olur? E, saatte seksen ekmek üretiyor ise dokuz bin altı yüz kırk ekmek üretmesi isteniyor ise ne yapacağız arkadaşlar? Yine bir bölme işlemi var. dokuz bin altı yüz kırk bölü seksen, çünkü seksen ekmek yapıyor bir saatte. Saati bulmamız için, toplam kaç saat olduğunu bulmamız için Ekmek sayısını bir saatte ürettiği sayıya böleceğiz. yüz yirmi buçuk. E buçuk olmayacağına göre biz bunu yüz yirmi bir yapacağız arkadaşlar. Çünkü bir saat diyor, yarım saat demiyor. Yarım saat olmayacağı için ekmekler yüz yirmi bir saatte tamamlanır. Cevabımız da ne olacaktır? yüz yirmi bir. Rahatlıkla dokuz bin altı yüz kırk bölü seksen yaparsanız zaten karşınıza yüz yirmi buçuk çıkıyor. Hatta yüz yirmi hmm, geriye ne kadar? beş tane falan kalıyor değil mi? Evet. beş tane bir nokta doksan sekiz. bir nokta doksan sekiz yani yüz yirmi bir saat arkadaşlar. Geçelim yirmi birinci problemi. Burada iki tane yazıcı var. Bir yazıcı bin baskı yapıyor toneriyle. Bir yazıcı da içindeki toner ile yani mürekkep ile beş bin baskı yapabiliyor. İki yazıcı e, mürekkepleri tam doluyken yapacakları baskı sayısı verilmiş. Biri bin, biri beş bin yapıyor. Soru ne diyor? Buna göre aşağıdaki soruları yapın. Günlük kırk baskı yapılırsa kaç gün sonra birinci yazıcının mürekkebi tamamen biter? Hmm, önce birinci yazıcıyı yapıyoruz arkadaşlar. kırk günlük baskı yapılır ise, çünkü ne yapıyor bu? kırk, günlük kırk baskı, pardon yanlış okudum. Günde kırk tane baskı, kırk tane kağıt çıkarıyor ise kaç günde bitiyor? Çünkü bin baskı yapıyor. bin baskıyı bulmak için günlük kırk ne yapmamız gerekiyor sevgili gençler? bin bölü kırk eşittir yirmi beş. Evet, yirmi beş gün sonra bitiyor. yirmi beş gün boyunca günde kırk baskı yapıyor bu yazıcı. Çünkü birinci baskı günlük kırk baskı bin bölü kırk eşittir yirmi beş. Cevap yirmi beş gün sonra. İkinci baskı ise aynı şekilde ne yapıyor? Günlük yirmi yedi baskı bu da arkadaşlar. Evet, bu da günlük yirmi yedi baskı yapıyor ve toplamda beş bin baskı. Evet, beş bin baskı günlük yirmi yedi. Bunu da aynı şekilde beş bin bölü yirmi yedi. yüz seksen beş çıkar arkadaşlar. Kalan da beş olduğuna göre daha gerekir, değil mi? Bir gün daha gerekir. Çünkü beş baskısı kalıyor ve bitmiyor. O beş baskıyı da mürekkebin tam bitmesi için o beş baskıyı da yapması gerekiyor. O halde bir gün sonra da beş tane baskı yapıyor. Son gün yirmi yedi değil de sadece beş baskı yapıyor ama gün gündür, fark etmez. Bir baskı da yapsa yine bir günümüz gidecektir. Toplam yüz seksen altı gün sonra ikinci yazıcının mürekkebi bitiyor sevgili gençler. Evet, anladınız değil mi? Şimdi yorumunuzu yapın, videomu beğenin. yüz otuz üçe gidiyorum. Sizin için burada durdurayım ben. Siz bunu çözün. Bir sonraki sayfaya gelin.